Geçtiğimiz hafta 19 Temmuz günü bir ismi daha kaybettik. Bir romancıydı. Şimdi tabii siz roman mı falan diye hemen videoyu durdurmayın. Şimdi göstereceğim kitabı birçoğunuz hatırlayacaksınız. BeyazZenciler. BeyazZenciler. Bir dönemin kitaplarından biri. Bir roman ama rockçıların, metalcilerin o dönem 90'lı yılların başında koşup aldığı bir kitap. BeyazZenciler. Kitabın yazarı da Norveçli ve işte gitgide daha da telaffuzu zorlaşan bir isim. Bir şekilde deneyeyim. Bir daha buradan bakayım. IngvarAmbjørnsen. Artık nasıl olduysa altta da yazarız. Bu yazarı açıkçası 91 yılında bu kitabı basıldı. Hatta başka kitabı basılmamış o yıllarda. Şimdi var mı yok mu onu da bilmiyorum. Ve hepimiz koşa koşa bu kitaptan almıştık. Aslında hani kitap alınır da evde durur. Açıkçası bugün adamımız öldüğünde de birçok kişinin Facebook kanalında da bu kitabı okuduğunu, o kitaptan detaylar verdiğini ve bu adamı andıklarını gördüm. Hatta bizim Murat Arda da roman yazmasına vesile olan bir yazar olduğunu, onunla başladığını, onunla bu eyleme geçtiğini de anlatır. Kitap gerçekten etkileyiciydi. Biz de kendimizi o dönem beyaz zenci hissediyorduk. Kitabın arkasına tanıtım yazısında da gaza getirici bir yazı da var burada. Oradan da sizlere aktarayım. BeyazZenciler, mahkum edildiğimiz rezil, yoz televizyon dizilerine benzeyen hayatlardan eğitim, kariyer, başarı ve benzeri cüce düşüncelerden nefret ederler. BeyazZenciler sevgi edebiyatı yapmazlar, severler. Bütün enerjilerini kendilerini garantiye almak için harcayanların hiçbir zaman anlayamayacağı kadar çok severler. Onlar toplum dışına atılmamışlardır. Orada imkansızın kıyısında öfkeli ve eğri bir hayat yaşamayı seçmişlerdir. Babalar nasıl bir yaptır bu? Tabii hepimiz koştuk aldık kitabı. Açıkçası ben de okudum, hemen bir solukta okudum diyebilirim. Şimdi düşündüğümde de okuduğum en iyi romanlardan biri diyemem tabii. Ama o dönemde keyif vermişti, bir dönemi anlatan ve benim de çizelgem içinde mesela bir Gönül Çelen romanı vardı. Galiba o Çavdar Tarlasında bilmem ne çocuklar diye bir çevrildi. Yazar değişti gitti şimdi aklımda. Onu çok severdim. Bu oradaki karakter de bana Rolling Stones gibi gelirdi böyle. Bir çocuk hayta falan. Beyaz Zenciler de o tarz kitapların arasında yer alır. Ve tabii 19 Temmuz günü de bu kitabın yazarını kaybettik. Dediğim gibi kitabın kapağına baktığınızda da bu herhangi bir çekilmiş fotoğraf değil. Yazarın ta kendisi. Bir de bunu görünce daha uzun saçlı bir yazar falan. O dönemde tabii tak diye alıp okuyoruz. Adamımızı da buradan analım. Tekrar ismini telaffuz etmeye çalışacağı için de alacağı olsun diyelim. IngvarAmbjørnsen. Artık nasıl olduysa onu da buradan bir anıyoruz. Yazarımız da 69 yaşında hayata veda etmişti. Norveçli yazar, romancı. Ve programımızı sonlandırırken de unuttuğumu sanmayın. Abone olun, beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir de bildirimleri de şey yapın ki yani programa girdiğimizde haberiniz olsun diyoruz. Bunları belki bir süre sonra yapmayacağım ama biraz şu abone olayı falan bir artsın ki biz de kendi şeklimizi bulalım. İnanın bana bu yoğunluktan dolayı bu yaz sıcağında 3 program yapıyorum. Belki de sıkılıyorsanız altta belirtin hani. Ama yoğunluktan dolayı yapıyorum. Bu da kolay olmuyor. Dönüşümü de olunca da mutlu oluyorum. Ama dediğim gibi baba bayağı kafayı tütsüledim ya, bu nedir ya, kafamız şişiyor. 3 programda olmaz. Her zaman olmayacak, onu da söyleyeyim. Ama yoğunluktan dolayı böyle. Eğer ki ya bu kadar da artık program yapma ya falan, vaktimizi alıyorsun, kafamızı şişiriyorsun falan diyorsanız da alta not olarak yazın. İş alınmam. Ona göre de programları da azaltabiliriz belki. Ama dediğim gibi yoğunluk bize bunu şey yapıyor. Aslında yapamadığım da bir sürü şey de var şu anda. 5-6 program notlarını aldım ettim. Fakat gündem böyle olunca onları da ileriye atmak zorunda kalıyoruz diyoruz ve programımızı burada noktalıyoruz. Hepinize müzik dolu güzel günler diliyorum.